Arkadaşlar. Bugün bu oyunumuzu oynuyoruz yine. Her zamanki gibi. Dürbünü yukarı alalım. Şimdi soruyu çözeceğiz. Şöyle. Adrian'ın kız arkadaşı kim? Evet, herkes okuyor. Ben babasıyım. Ben babasıyım diyor. Babası kim? Çünkü fotoğraftan anlaşılıyor arkadaşlar. Evet, reklam. Sonunda geçtik. Reklam oyun. Sıra 3. Oynayalım. Evli olan hangisi? Aile indirim dediğine göre arkadaşlar.
Ya oynayacaksan oyna artık.
Evet, yeniden başladık arkadaşlar. Hangisi kazandı? Hayır, ben kazandım. Ben kazandım. Doğru bildim. İyi. Bu oyunu da eklemiştim. Evet, yeniden başladık arkadaşlar. Şimdi 5.deyiz. Bana kaç puan verirsin desteğin için? He. Soru mu ya? 4. 1 verseydim acaba ne yapacaktı? Arkadaşlar bir sorun oldu. Çıkmak zorunda kaldım. Oyunun adı buradan da anlayabilirsiniz. Evet, başlıyoruz. Kim yalan söylüyor? 13 yaşındasın, araç kullanamazsın. 30 yaşındayım.
Sıra 7.'de. Oyun seçimi yapmasına yardım mı ediyorsun? Çok güzel bir video. Ah, bu ne ya? Reklamlar hiç güzel değil. Pencereyi kırdın, sen yaptın. Kim yalan söylüyor diyor. Bunda da ben kendimi aşağıya alayım. Pis 50. Tertemiz onun için B. Ay, reklam da var ya. Kim yalan söylüyor? Bir limon ağacı. Bu bir elma ağacı.
Aa, yalan söylüyor. Bu ne ya şimdi?
Bu oyunlar çok güzel.
Bakın hep böyle oluyor oynanan haberlerde. Peki parmağınızı oynatıyorsunuz. Sonra dan gider.
Erkek abla.
Şu an kardeşim de yanımda. Evli olan hangisi? Evet, baştan döndük. Reklam vardı çünkü biz. Galiba o kendisi <laughs> dönüyor, anlamadım. En sevdiği ders ne? Evet. Evet şimdi.